Merhaba dostlar, Zaranın Enerji Dünyası'ndasınız. Kısacık bir açılım yapmak istiyorum. Etrafımda neden hep kötü insanlar var? Ben neden insanlardan sürekli kötülük görüyorum? Bu kadersel mi yoksa bunu e, ben mi oluşturuyorum? Bu enerjiyi ben mi kendime çekiyorum? Bunlara bakmak istiyorum. Etrafımda neden kötü insanlar var? Neden hep e, sıkıntılı insanları, negatif enerjileri yanımda buluyorum? Kadersel mi, yaşamam gereken bir süreç mi, yoksa bu enerjiyi ben mi oluşturuyorum? Açılımı yapalım arkadaşlarım. Sen çok yardımsever bir insansın diyor kartlar. Çok yardımsever, çok cömert bir insansın, gözü gönlü bol bir insansın, çok da mücadeleci bir insansın. Hayatta istediğin şeyleri elde etmek için mücadele etmekten korkmayan bir insansın. Özellikle aile hayatında darbe yiyorsun. Akrabaların, arkadaşların, annen, baban, kardeşlerin, bunlardan darbe yemişsin sürekli. Ev hayatında huzurun yok. Ciddi travmatik ayrılıklar ve terk edilmeler de yaşamış olabilirsin. İş konusunda başarılıyken yakın çevre konusunda hep ağlamışsın. Hep o yaptığın yardımlar var ya, cömertlik, yardımseverlik, hepsi elinde kalmış. Hiçbirisinin kıymeti bilinmemiş. Senin yaşadığın, yani bana sorduğun sıkıntının sebebi bu diyor. Senin için yeni bir dönem başlıyor. Yakın geleceğinde. Hani şikayet ediyorsun, ben işte para durumlarım niye böyle, aile, akraba durumlarım, etrafımdaki kötü durumlar niye böyle? Senin için yeni bir dönem başlıyor. Bunlara çok fazla kafanı yorma. Özellikle parayla alakalı çok güzel bir fırsat ve yeni bir başlangıç geliyor. Hayat resmen sana bir hediye sunuyor. Daha önce oturmadığın bir tahta oturabilirsin. Daha önce elde edemediğin bir gücü elde edebilirsin. Birçok insanın birbirini parçaladığı bir makam mevkiyi sen kolaylıkla elde edebilirsin. Çok güzel yakın geleceğinde enerjiler var dedi. Ve bu e, sana haksızlık eden, kötülük eden, yaptığın iyiliklerin kıymetini bilmeyen, canını sıkan insanları da bu durum çok çaresiz bırakacak. Yani bir e, o kadar kötülük ettik, o kadar da kötülüğünü istedik, o kadar da negatif enerjinin içinde bıraktık. Bak gördün mü, gene başını aldı gitti, gene yükseldi. Gene böyle bir, bir yerlere geldi. Ne yaparsak yapalım onun yükselişini engelleyemiyoruz.
Gerçekten güçlü, bakın çok güçlü. İmparator kartı veriyor, güç kartı veriyor. Ultra ultra zenginlik kartı veriyor. Beklenen paraların, fırsatların gelmesini veriyor. Yeniden aktif bir şekilde çalışmak iş hayatında çok büyük yoğunluk veriyor. Ve bütün bunların ortasında size kötülük eden insanların çaresizce oturup bu manzarayı seyretmesini veriyor. Yani bu kadar kötülük ettik, eziyet ettik, sıkıntı verdik. Ee, dediğim gibi işte gene aldı başını gitti, yükseldi yani. Oturup elleri kolları bağlı çaresizce seyrediyorlar. Peki neden yaptılar bunu? Yani biz onlara ne yapmıştık? Bize kötülük eden insanlar bunu neden yaptılar? Kadersel miydi? <clears throat> Yoksa bu enerjiyi biz mi oluşturduk? Arkadaşlarım ya bu kadar olur. Bak sorduğumuz soruya bak, verdiği cevaba bak. Kader çarkı. Tabii ki kadersel. Çünkü sen çok iyi niyetlisin. Sen çok sevgi dolusun. Ben sana kötü ol demiyorum diyor kartlar. Ben sana kötü ol demiyorum. Ama kötülüğü gördüğün yerde tanıman gerekiyordu. Sen çok savunmasızdın. Herkesi seviyordun, herkese güveniyordun. Hayatta en yakınlarından darbe yemen gerekiyordu ki gözün açılsın. Hani diyor ya, babana bile güvenme. Bu devirde babana bile güvenme. İşte senin onu öğrenmen gerekiyordu. İnsan hani annenden babandan bile darbe yiyecektin ki dışarıdaki insanlara güvenmemen gerektiğini öğrenecektin. Sen hala çok iyi bir insansın. Yani sana bu kadar eziyet edilince senin kalbine kötülük yerleşmedi. Zaten kadersel enerjinin amacı da bu değildi. Kadersel enerjinin iki amacı vardı. Bir, artık kötülüğü gördüğün yerde şaşırma, kurban olayım. Tanı artık ve ne yapacağına karar ver. Savunmasız olma. Kendini koru. İki, etrafında seni gerçekten sevmeyen insanları ayıkla. Yani bir insanı sırf kardeşin olduğu için yanında tutmak zorunda değilsin. Annen baban olduğu için yanında tutmak zorunda değilsin. Anladın mı? Evladın olduğu için bile yanında tutmak zorunda değilsin. Sana iyi gelmiyorsa, senin kötülüğünü istiyorsa, seni sevmiyorsa o insanı bırak. Bırakmayı öğrenmen için tüm bunları yaşadın. Şimdi olgunlaştın, kendine geldin. Evet, çok yoruldun. Bazılarınız e, sekiz dokuz senedir, bazılarınız sekiz dokuz aydır bu e, enerjileri yaşıyor. Artık bıktım, yıldım, bezdim diyorsunuz yani. Ya bezdim ya, burada bezmiş bir insan var hakikaten. Yani yediğiniz kazıkları yan yana dikseniz duvar olur yani. İşte artık o bitiyor.
Uh, ferahlıyorsunuz. Rahat bir nefes alıyorsunuz ve size yakın gelecekte hani o gelen para, iş, para enerjisiyle beraber mutlu bir yuva enerjisi de çalışıyor. Artık o yakın çevrenizdeki negatif enerjiler temizlenmiş, sizi aslında sevmeyen e, negatif enerjili insanlar uzaklaşmış. Artık sizin sevdiğiniz ve sizi seven, mutlu olacağınız huzurlu enerji, ev enerjileri çalışıyor, hane enerjileri çalışıyor. Yakın çevrenizde artık negatif bitiyor. Bu e, şey de olabilir, hani negatif enerji iş yerinde de olabilir. Burada da ben size derim ki o sizi üzen sıkıntılı işten çıkıyorsunuz. Artık oradan ayrılıyorsunuz. Artık size daha huzurlu, mantıklı, e, sizi üzmeyecek, yormayacak enerjilerin hakim olduğu güzel bir haneye, bir işe doğru gidiyor, iş yerine doğru gidiyorsunuz diye yorumlarım bunu. Yani kötü günler geride kalıyor inşallah ve yaşadığınız tamamen kadersel. Kendinizi suçlamayın arkadaşlar. Yani ben çağırdım, ben ettim, benden geldi, atalardan geldi, nazardı, büyüydü. Bunları suçlamayın. Tamamen kadersel. Kadersel enerji size bu kadar iyi olma diyor. Yani olacaksan da kötülüğü gördüğün yerde tanı, savunmasız olma. Artık bir insanı sırf annen diye sevme, sırf kardeşin diye sevme. Bir insan sevgiyi hak ediyorsa sev. Ve ne kadar veriyorsa sen de ona o kadar ver. Maddi olarak da manevi olarak da. Bunu öğrenmen için bunları yaşamak zorundaydın ve etrafını temizlemek için, etrafındaki yalancı dostları temizlemek için bu süreci yaşamak zorundaydın diyor. İnşallah ışık rehber olmuştur. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun.